Merhaba, ismim Ahmet Kutay. Bugün sizinle sihirli baloncuklar deneyini yapacağız. Malzemelerimiz eldiven, 4'te 3 su, 3'te 1 deterjan, 2 kaşık karbonat, cam kavanoz, 3 kaşık gliserin ve hortum parçaları. Şimdi malzemelerimizi karıştıracağım. Su, deterjan, karbonat ve gliserin. Şimdi karıştıracağım. Şimdi pipet yardımıyla baloncuk yapalım. Patlıyor. Şimdi eldiven giyeceğim. Patlamıyor. Elimizdeki yağ ve kirler balonun patlamasına sebep oluyor. Peki balon neden patlıyor? Çünkü sabun baloncuğunun molekülleri yağ ve kirle tepkimeye girince patlar. Şimdi eğlence zamanı.